YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Kuveyt Türk Mobil altın alım satım nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizler takipçilerimizle birlikte tüm Kuveyt Türk dijital kanallarından 15 güne kadar geçerli kıymetli maden alım satım emri verebilirsiniz. Yani Kuveyt Türk Mobil'de altın hesabınızı öncelikle bulup üzerine tıklıyorsunuz. Burada ne kadarlık altın almak ya da satmak istiyorsanız belirlemeniz gerekiyor. Ardından emir ver butonunu tıklarsanız Kuveyt Türk Mobil uygulaması vasıtasıyla altın alış satış işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Dediğimiz gibi sadece Kuveyt Türk Mobil'deki bu altın emrini vermeniz gerekiyor. 15 güne kadar da geçerli. Buradan işte altın satım ya da ne diyelim alış emri verebileceksiniz. Önemli olan ekrana bahsettiğimiz aşamaların Kuveyt Türk Mobil uygulamada takip edilmesidir. Bu sayede altın alıp satabileceksiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.